Biz WhatsApp hattımızı sosyal medyamızdan yayınladıydık daha önceden de. Daha önceden de sorular geldi sürekli sizin için. Ben ona göre size sorular hazırladım.
Tamam, tabii.
Şimdi gastrik bypass ameliyatını detaylı bir şekilde anlatabilir misiniz? Bir izleyicimiz yine de yazmışlar buraya da hocam.
Şimdi bypass ameliyatı şu, e, bir kere obezite ameliyatlarının tamamında mide küçültülüyor. Bu yeme içme hacmini azaltmak maksatlı ve o diyet programına uymak, aşırı yemeği önlemek maksatlı, iştahı azaltmak. Bir kere e, mide küçültülüyor. Bypass ameliyatında ince bağırsak ortalama, işte diyelim ki sekiz on iki metre saydığımızı düşünürsek, bunun iki yüz iki yüz elli santimini de kısaltıyoruz ince bağırsağın. Daha ilerisine bağladığımız zaman emilimin en çok, en fazla olduğu bağırsak kesimini de geçmiş oluyoruz. Yani sözün özü şu, biraz karbonhidrat alsanız bile, biraz yeseniz bile bu kısmen emilimini de azaltıyoruz.
Problem olmuyor.
Yani bypass ameliyatlarında kilo vermek ve e, bunun uzun dönemde kalıcı olması tüp mideye göre biraz daha iyi. Ama bypass ameliyatlarının asıl avantajı kilo verip kilo almak ya da uzun dönem başarısı değil. Bypass ameliyatlarının asıl başarısı e, şeker hastaları üzerine etkisinin tüp mideden daha iyi olması ve daha kalıcı olması. E, yani bir mide küçültme ameliyatı ve bir bağırsağın emilim mesafesini kısaltma ameliyatı. Kapalı yapılıyor ameliyatlar. Yani o yüz kilo, iki yüz kilo hastaları biz karnı açmıyoruz boydan boya. Küçük deliklerle yapıyoruz. Laparoskopik böyle hani Atari oynar gibi böyle böyle yapıyoruz ameliyatları. Ve hasta uyandığı zaman üç dört tane delik görüyor. Yani çok konforlu ameliyatlar bunlar. İleri teknolojik ameliyatlar ve çok iyi eğitim gerektiren ameliyatlar, tecrübe gerektiren ameliyatlar. Böyle donanımlı ve iyi bir merkezde olursa da komplikasyon oranı neredeyse yüzde sıfır nokta bir, sıfır nokta iki. Yani biz yılda diyelim beş yüz altı yüz, yılına göre yedi yüz ameliyat yapıyoruz. Birkaç hastada bir problem oluyor. Biz de tecrübeliyiz, tedavi edip gönderiyoruz.
Hocam şimdi ben size bir şey soracağım. Kendimle ilgili soracağım. İştahımı kesmekten ötürü ne yapayım ben?
Şimdi bununla ilgili e, bunun tabii, iştah çok geniş bir kavram tabii ama mesela mide botoksu bunu biraz azaltıyor.
<laughs> İştahım, iştahım çok açık hocam.
Bunun yerine bazı yeni iğneler çıktı. Tokluk hormonları dediğimiz iğneler var. Bunun her gün yapılan formları var. Haftada bir yapılan formları var. Ama tabii bunlar için önce mutlaka bir metabolik değerlendirme yapmak lazım. Yani diyabetin var mı? Karaciğer yağlanması var mı? Kan yağları nasıl? Tokluk şekeri arttı. Bunlara bakmak lazım. Ee, onlar için de bu tip e, ilaçlar geliştirildi. Ama tabii başarısı ne kadar? Hastanın motivasyonu, disipline olması başarının en temel şeyi.
Aslında hocam aslında size bir şey değil mi?
Ameliyat dışı metotlarda.
Her şey az, yani ağzımızı tuttuysak zaten ben yemediysem kilo veriyorum, yediysem alıyorum.
Şimdi tabii e, yani hep öyle öyle deniyor ama obezler için o biraz daha farklı.
<laughs> Ben öyleyim ama.
Yani ben obez hastaları tanıyorum. Benim işim bu. Yani on beş yıldır onlarla şey.
Tabii hocam siz daha iyi bilirsiniz.
Onlar e, Yani gurmeler var. Mesela adam bana anlattı bir şey söyleyeyim. Ben dolaptan daha bugüne kadar su içmedim diyor. Bana su getirin derim diyor. Ama mesela biri kalksa dese ki diyor, gecenin hangi saatinde olsun falan yerde şöyle bir köfte var dese diyor. Ben üşemem kalkar giderim diyor. O farklı bir psikoloji. Gurmelik, damak tadı, gurmelik, damak tadı, yani böyle yeme odaklı yaşayan insanlar var.
Allah Allah. Aa. <laughs> Yemek yerine benzemiyorsun.
Yani sabah başlıyor bugün ne yiyeceğim şeyiyle, yani önce mesela kadınlar var ya bugün ne giyeceğim?
Evet.
Bugün ne ama hayatı boyunca bugün ne giyeceğim şeyleriyle, hikayeleriyle geçiyor bu insanlar. Yani bir insan da durup dururken yüz elli kilo, iki yüz kiloya kolay kolay gelmiyor zaten.
Gelmez tabii hocam, kolay değil.
Mutlaka temelde yatan e, bir e, bozukluk var. Yani bunun bağlılık var, tutkusu var, haz duygusu var. Yani bunu bunu ortadan kaldıramıyorsun. Ameliyatlar gerçekten bunu e, çok büyük bir oranda yüzde doksan doksan beş düzeltiyor. Benim asistanlığım döneminde, benim öğrenciliğim döneminde bu hastalara hiçbir şey yapılmıyordu. Yani hasta yüz elli kilo, şeker hastalığı, uyku apnesi, ölüp gidiyorlardı. Şimdi iyi ki böyle bir ameliyat var ve o hastanın hayata tutunmasını, o kilodan kurtulmasını, o hastalıklardan, şeker hastalığından, tansiyondan, uyku apnesinden kurtulmasını sağlayan böyle bir ameliyat var. Yani bu, bu bir şans, yani ameliyat olabilmek bir şans aslında.
Doğru tabii.
Ee, tabii asıl olan, asıl olan e, e,
Yememek.
Yememek.
çocukluktan itibaren <laughs> dengeli ve e, iyi bir beslenme alışkanlığı edinmek ve aldığın kaloriyi harcamak. Yani bizim insanlarımız, yani dünyada da böyle, böyle her şeyin iyice artık elden kumandayla yapalım, asansörle gidelim her yere. Yani marketin içine arabayla girmek isteyecek
Evet. Markete bile arabayla.
Tabii.
insanlar var. Yani